Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Gökçe?
Jimnastik.
Hemen başlayalım.
Yalvarım.
Jimnastiğe.
Evet, jimnastiğe.
Hadi ilk önce ee,
Köprümüze başlayalım.
evet.
Çünkü
Gözlük.
uy. Oy diyorum. Uy. Ay. Ben yerden böyle yapayım. Ay. Oy. Abla boynumuzu kırarız ha. Oy.
Tamam. Şimdi köprüde yaylandığımıza göre bir sonraki hareketimize geçelim.
Ay. Evet, geçelim.
Bu arada size bir uygulama. <laughs>
Evet. Arkadaşlar bize size bir şey söylemek istiyorum. Abone
Abone <laughs> Videomuza abone olup like atmayı
Ya kim demiş?
olmayı unutmayın.
unutmayın. Şimdi
Olmuyorum oğlum.
şimdi e, köprümüzü yaptık. Şimdi ne yapacağız? doksan dereceye köprüde döneceğiz. Arkadaşlar köprüden doksan derece döndüm.
Evet, ben de.
Bir daha göstereyim. Gökçe çık ablacığım.
Ay. Gel.
Gökçe. Evet arkadaşlar.
Geliyorum.
Ee, şimdi bir sonraki hareketimize geçelim.
Ay.
Bam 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 bam.
Evet. Baba baba. Geçtim.
Şimdi e, kurbağa hareketimizi yapalım.
Evet.
Kurbağa. Gökçe öyle değil. Şey.
Ha, aynen. Allah ben böyle yapıyordum. Ona da çapuk götüme bastı.
Tam oturmaya dikkat edelim.
Oy.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi e, amutta duralım mı?
Evet.
Gökçe çekil bakalım.
Geçtim sonraki videomuza.
Hadi Gökçe çık. Evet, şimdi amutta duracağız. Gökçe çık ablacığım, ilk ben durayım.
Dört, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Gökçe çık hadi.
Yedi saniye.
Yapamadım ya.
Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On. On saniye.
Şimdi de e, bacak açık amutta duracağız.
Ben ilk yapsam.
Şimdi
Oha!
hem bacak açık hem de kafamıza değdirmemiz lazım.
Biliyordum. Uy. Evet. Oh, Allah yüzüme çarpacağım. Ay şöyle bir donum çekeyim de.
Tamam. Arkadaşlar, şimdi duvara geçiyoruz. Gökçe çık bakalım.
Duvara geçiyor muyuz?
Ben göstereyim ilk, sonra sen buraya gel.
Hı hı.
Şimdi duvara geçip böyle on saniye duruyoruz.
Böyle. Oy.
bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, dokuz, on.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bitti. Şimdi de nasıl duruyoruz?
Böyle.
Aa, öyle değil. Bak şimdi böyle olacak.
Oy. Bismillahirrahmanirrahim. Düşüyoruz. Düşüyoruz.
<laughs> Düştüm. Evet. Evet öyle.
Oh.
Bak şöyle ablacığım.
Tamam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar düştüm. Neyse. Şimdiki hareketimiz ne? Hemen bacak açıp duracağız.
Ana kapanmıyor. Kırmızıya basıyorum, kapanmıyor televizyon.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tablet şarjda. Ha?
Evet, şimdi durduk.
Ne kap?
Evet.
Aç kapat. Aç kapat.
Şimdi e, ilk önce bacaklarımızı şu şekilde kapatıyoruz ve öne esniyoruz. Sonra da kapanıyoruz arkadaşlar.
Sağ sol.
Şimdi arkadaşlar kelebek yapıp bacaklarımıza bastırıyoruz. Gökçe ne yapıyorsun? Gökçe düzgün dur ablam. Evet.
Evet. Ben de yaptım.
Evet. Şimdi bacak savuracağız.
Oy. Bacak olsa vurma. Fiyo fiyo.
Arkadaşlar
Bacak.
bacaklı duvara dayanıp bacağımızı tutuyoruz.
Oy.
Bu şekilde.
Bu şekilde evet. Goodbye. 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 Ay. Ay. Oy. Dönüş.
Arkadaşlar öyle duramıyorsanız şöyle normalde bekleyebilirsiniz.
Oy.
Ama ben öyle durdurabildiğim için öyle bekliyorum. Şimdi diğer ayak. Düştüm. Neyse. Öyle bekledik. Şimdi öne doğru bacağımızı savuracağız.
Oy.
Duvara dümdüz dayanıp bir, iki, üç, dört, beş,
Üç, dört.
Altı, yedi.
altı. Evet. Şimdi yana doğru. Bir, iki,
Kızlar hazırlanın. Çıkacağız birazdan. Hadi.
üç,
Arkadaşlar orada video çekebiliriz.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çünkü gideceğimiz için jimnastiği orada çekebiliriz. Dokuz, on, on bir, oy.
Şimdi duvara
Oy, aynayı kırdı.
duvarda amutta duruyoruz.
Ay, ay, ay kafam gitti.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Oy.
Şimdi arkadaşlar bacağımızı açıyoruz.
İnebilirim. Oy.
Gökçe düzgün dur.
Ve on saniye bekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sekiz, dokuz, on.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi de şıvagat açıyoruz.
Ya.
Ayağımızın dümdüz olması lazım yani.
Bakın böyle. Aynı gösterdiğim gibi böyle yaparsınız mesela.
Şimdi diğer ayağımızı oturalım. Oturdum. Evet. Şimdi yana bacağımızı savuruyoruz. Şöyle. Şimdi diğer ayak. Bir. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet arkadaşlar, bugün bu kadarlıktı. Tekvandoya gideceğimiz için yeni videolar gelsin istiyorsanız
Abone olun.
abone olmayı unutmayınız.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Satmayı unutmayın. Bay bay.
Öptük.
Bay bay.